Güneşin en güzel doğduğu ve aynı zamanda da güneşin en güzel battığı şehirlerden birisi olan bizim de Türkiye turumuzdaki 61. şehrimiz Adıyaman'dan herkese selamlar arkadaşlar. Adıyaman bizi çok heyecanlandırıyor çünkü bu şehri çok merak ediyorduk ve merak ettiğimiz şehirlerin başında geliyordu. Güzel bir gün geçireceğiz. Adıyaman merkezde olacağız. Birçok ilçelere gideceğiz. Acayip deneyimler yaşayacağız. Sizler de hazırsanız eğer hadi gelin hep beraber Adıyaman'ı gezelim. Dünyadan bildiriyoruz. Başlasın.
İlk durağımız olaraktan Keleş Konağı'na geldik ama maalesef ki kapalı. Dışarıdan gördüğümüz kadarıyla acayip güzel bir mimarisi ve çok görkemli bir tarihi var. Dışarıdan bile cezbetmeye yetti. Ama içinde görebilseydik güzel olurdu. Sağlık olsun diyelim ve yolumuza devam edelim.
Dostlar, Adıyaman'da gezerken tütün pazarına uğradık. Buradan da tam esnafın birinci ağızdan, birinci kalbinden tütün hakkında bilgi almak istedik. Sağ olsun burada Mehmet kardeşimiz de bize destek oldu. Hemen bir suyunu da ikram etti. Sağ olsun, eksik olmasın. Ya Mehmet kardeşim, Adıyaman tütünün özelliği ne? Niçin meşhur burada tütün abi?
Şimdi Adıyaman tütünün özelliği dünyada tek olan tek çeşit mesela tek içim, karışımsız. Örnek veriyorum parlamento bir dünya malzeme, bir dünya katkı maddesi var. Ama bunlar Adıyaman tütün üreticisi, çiftçinin tek geçim kaynağı tek çeşit olması.
Yani tek bir dalda tek bir tat. Adıyaman'ın en büyük geçim kaynağı tütündür zaten. Tütünden hariç başka yapılan fazla bir iş yok.
Şimdi şunu sana soracağım abi. Son zamanlarda bir kuraklık var küresel ısınmadan dolayı. Adıyaman tütüncülüğü bundan etkilendi mi hiç?
Adıyaman tütüncülüğü daha çok mermer ocaklarının şirketinden kaynaklandı mesela. Mermer ocaklarının mesela vurduğu su kuyularından dolayı Adıyaman'ın suyu hiç mesela özellikle dağ taraflarında su kalmadı. Su eksikliği var mesela. Kuraklık daha da büyüme çabasında.
Doğu'nun en önemli özelliği ne diye sorsanız arkadaşlar herhalde burada misafirperverlik derdim. Nedeni hemen hemen her esnaf bakıyor farklı olduğumuzu. Ya yemek ısmarlamak istiyor ya çay ısmarlamak istiyor. Ya bu ayrı bir keyif. Adıyaman'ın tarihi dokusunu hissedeceğimiz tur artık başladı arkadaşlar. Perre Antik Kenti'ne geldik. Acayip bir atmosferle burada hemen bizi karşıladı. Adıyaman'ın da yavaş yavaş öğle sıcağı tepemize doğru binmeye başladı arkadaşlar. Bu videoyu beyaz olarak çekiyorum. Videonun sonunda Adıyaman'da muhtemelen kapkara olacağız diye tahmin ediyorum. Haydi gezelim Perre Antik Kenti'ni. Tabii arkadaşlar burada ne gördüğümüzü daha iyi anlamlandırmak için küçük bir iki not hazırlamıştık Perre Antik Kenti hakkında. Eğer isterseniz onları da sizle paylaşayım ufaktan. Eski kaynaklarda Mearet Gazze Pörön, Mezopotamya'da ise Pirin ve Perin olarak bilinen Komagene Krallığı'nın 5 büyük kentinden biri olan Perre Antik Kenti. Melitene yani Malatya'yı başkent, Samosata'yı yani Şamşat'ı bağlayan yol güzergahı üzeri olması nedeniyle geçmişte önemli jeopolitik alanlardan birisiymiş burası ve gerçekten çok enteresan bir yapısı var. Yani bir sürü antik kenti gezdik Türkiye turumuzda. Buranın kültürel dokusu biraz daha farklı. Nedeni Komagene Krallığı'nın biraz daha yapılaşması diğer antik Yunan ve Hititlere göre çok daha farklı ve değişik olması arkadaşlar. Yani şimdi buranın biraz daha tadını çıkaracağız. Güneş de bizi yakacak. Yani Adıyaman tava olmadan önce biz Adıyaman tava olma peşindeyiz galiba. Bu gezimizde bakalım daha neler yaşayacağız.
Vallahi dostlar biz Palanlı Mağarası'nı arıyorduk. Bir adres sorduk, abiyle ablamız bizi buraya oturttular. Yani mümkün değil, bir çayını içmeden gidemezsiniz buradan. <laughs> Semaverde hem de çayı koydu ablamız sağ olsun. Şimdi çayımızı yudumlayacağız. Sonra da Palanlı Mağarası'nı bulmaya devam edeceğiz.
Palanlı Mağarası'nın olduğu civara geldik arkadaşlar ama henüz bir mağara girişiyle karşılaşmadık. Uzaktan gördüğümüz kadarıyla birçok alanda zaten mağaralar var. Tepelerde gözüküyor fakat gidiş yeri yok. İleride bir tane mağara gördük. O mağaranın önüne doğru yaklaşacağız. Bu arada burası sanki böyle mağaralar diyarı gibi bulunduğumuz alan birçok mağaradan oluşuyor. Hemen arkamda da bir tütün tarlası var. Okan da ben de ilk defa tütün tarlası görüyoruz. Bu da bizim için ayrı bir keyif, ayrı bir deneyim oldu. Şimdi mağaralara doğru böyle ilerleyeceğiz. Takip edin.
Azmettik, tırmandık ve bir mağaranın önüne geldik arkadaşlar. Tabii şu anda <laughs> nefesi çok zor alıyoruz. Birincisi hava çok sıcak. İkincisi yani dimdik bir dağa doğru tırmandık. Yalnız öyle böyle bir dik değil yani. <laughs> Bayağı zorluydu yolu. Bu arada mağaranın içerisine giriş yok. Kapalı, yalnız içeriye girseniz de pek değişen bir şey olmayacak. Çünkü dışarıdan gördüğünüzle içeriye girdiğinizdeki görüntü aynı. Hemen arkamda da zaten bir çıkış yeri var. Öyle bildiğimiz gibi mağara derinliklerine kadar inen bir yer değil. Halk dilinde buraya sanırım Geyikli Mağara diyorlar. Yerel halktan bir abimiz bize burada bir geyik figürü olduğunu söyledi. Ya biz yanlış mağaraya geldik ya da onlar geyik diye bahsettikleri şeyi bir şeye benzettikleri için öyle geyik ismini verdiler. Bakalım civarda daha neler varmış.
Çelikhan'dan hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yüzen adaları görmek için buraya geldik. Burası da Çat Barajı'nın olduğu yer. Fakat yüzen adalar artık kaybolmuşlar. Yani hepsi karaya vurmuş gibi ya da yok olmuşlar. Yüzen adalara denk gelemedik. Yalnız buraya geldiğimize değdi mi? Tabii ki de değdi. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız ya? <laughs> Bizim için de güzel ve iyi bir deneyim oldu burası. Şimdi gelin hep beraber şu güzel manzaranın tadını çıkartalım. Ya burada çok güzel bağlar, bahçeler var ya. Şu elmaların güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Vallahi sahibi kimse bilmiyorum. Yalnız bir tane göz hakkı aldık. <laughs> Sahibi olur da bizi izlerse hakkınızı helal edin. Elmanızdan <laughs> kopardım bir tane. <laughs> Şuna bakar mısınız? Gel de beni ye diyor. Hatta şöyle birazcık sileyim. Çok güzel. Tam olmuşlar.
Yüzen adaların olduğu yere geldik arkadaşlar. Biraz manzaranın tadını çıkarıyoruz. Çünkü doğuda çok fazla böyle manzaraya şahit olamazsınız. Nacizane tadını çıkarıyoruz. Bizim olmazsa olmazımız olan her şehirde şehirlerin kelime anlamı. Artık bunu eskiden beri izleyenler programın bu sekansına aşinadır diye tahmin ediyoruz. Adıyaman'ın da kelime anlamını merak ettik arkadaşlar. Şöyle ki Cumhuriyet devrine kadar Adıyaman'ın ismi Hısni Mansur, yani Mansur Kalesi'ydi güzel insanlar. Bu kale Emevi komutanlardan Mansur İbni Canena tarafından Bizans'a karşı yaptırıldığı düşünülüyor. Adıyaman ismi Vadi Leman, Vadü Leman, yani güzel vadi ismi anlamına çevrilmiş şekli. Diğer bir rivayete göre ise Adıman'dan geldiği, bunun da Hititlerce iskan edilen yer manasına Etiman'dan geldiği yönünde. Başka bir rivayete göre çok eski devirlerde Adıyaman'da putperest bir hükümdarın İslam dinine inanmış 7 oğlu varmış. Bu 7 genç putperest babanın dinine inanmadıkları için öldürülmüşler. Bundan dolayı Adıyaman isminin 7 Yaman'dan geldiği söylenir. Bu 7 kardeşin mezarı Adıyaman'ın güneyinde bulunuyormuş. Tabi böyle bir anıt mezar olduğunu bilmiyorduk arkadaşlar. Yani araştırmalarımızda da çıkmadı ama belki de şehir efsanesidir. Dediğimiz gibi bunların hepsi bir rivayet. Adıyaman kelime anlamında burada konuşmuş olduk. İsterseniz yavaş yavaş Adıyaman'ın lezzetlerine doğru ikileyelim. Çünkü biz dağ, tepe, bayır, ova derken abi bayağı bir karnımız acıktı. Yeter artık, daha yemek yiyelim değil mi? Haydi gidelim.
Müthiş bir yemeklerin önündeyiz arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? <laughs> Hepsi harika görünüyor. Kervansaray adında bir restoranta geldik. Ama şimdi ben yemeklerin tadına bakmadan önce size bir soru soracağım. Şu an bu masada gördüğünüz bütün yemeklerin toplamda bize maliyeti ne kadardır? Yorumlarda buluşuyoruz ve programın sonlarına doğru bu masanın fiyatını sizlerle paylaşacağız. Şimdi öncelikli olarak Adıyaman'ın meşhur yemeği olan Adıyaman tavasının tadına bakacağız. Oh, ekmeğimiz de sıcak sıcak gelmiş ya fırından. <laughs> Evet, Adıyaman tavanın tadına bakıyoruz. Oo, çok lezzetli gözüküyor şu anda. Vay canına. Dur bir kere daha bakayım. <laughs> Yani böyle baharatıyla, sebzeleriyle, etiyle öyle güzel harmanlamışlar ve öyle güzel bir hale getirmişler ki gerçekten çok lezzetliymiş. Adıyaman'a gelip de bu lezzetin tadına baktığımız için kendimizi çok şanslı hissediyoruz. Aynı zamanda Okan da aşçı yemeği diye bir yemekte o istedi. Böyle yine oranın mutfak lezzetlerinden oluşan bir yemek getirdiler Okan içinde. Tabii bu beni kesmez. Biraz da oradan sulanırım. Şimdi biz bu lezzetlere gömülelim. Hesabı da çıkışta söyleyeceğiz.
Adıyaman'da yemekleri daha iyi olan bir yer var mı bilmiyorum açıkçası. Bunu Adıyamanlar daha iyi bilir. Sözü onlara bırakmak gerekir burada. Altta yorumlarına bekliyoruz. Daha iyi bir yer vardı biz ne kaçırdık diye. Mutlaka yazın. Yerel halka en iyi nerede yemek yiyebiliriz diye sorduğumuzda bize Kervansaray'ı önermişlerdi. Biz de geldik buraya ve gerçekten harikuladeydi. Yani aşçı tabağında sadece sulu köfteyi beğenmedim. Diğer hepsi bana göre nefisti. Sulu köfteyi de Zeliha beğendi bu arada. Tabii damak zevkimiz çok farklı. Ayrıca hesaba gelelim arkadaşlar. Tüm o gördüğünüz bütün masa 78 lira. Şaka değil abi. 78 lira. <laughs> Bedava abi. Zaten masanın yarısını yiyemedik yani. Hani kaldı abi. İşte Doğu'nun en güzel yanlarından biri de yemek olayı arkadaşlar. Yani bir çorba söylüyorsunuz, 5 tane 6 tane meze geliyor. Tabii yemek konusunda oldukça bonkör bir yer. Adıyaman'da hiç bunun altında kalmamış açıkçası. Bonkörlüğüyle bizim gözümüzü doyurdu. Karnımız zaten alasıyla doydu.
Türkiye turumuzda belki de yaşadığımız en enteresan deneyimlerden biri olacak olan Nemrut Dağı'na geldik arkadaşlar. Biliyorum şu anda gözükmüyorum. Biraz sonra güneşin doğuşuna burada tanıklık edeceğiz. Bu arada arkadaşlar fena rüzgar var. Umarım sesim iyi geliyordur. Nemrut Dağı'na giriş 30 TL müze kartı geçiyor. Çok heyecanlıyız. Hava da biraz esiyor. Şu an saat 4:30 civarlarında. Dünyadan Bildiriyoruz'un en heyecanlı bölümlerinden biri başlıyor arkadaşlar. Arkanıza yaslanın ve Nemrut'un tadını çıkarın. Doğu Teras diye adlandırılan bölgeye geldik arkadaşlar. Şimdi burada oturduk, polarlara sarındık. Hem rüzgarın hem de az sonra doğacak güneşin tadını çıkarmaya çalışacağız. Tabii hayatımızda yaşadığımız en enteresan deneyimlerden biri. Yani dünyanın dört bir yanından insanlar buraya bu atmosferi yaşamak için geliyor. Açıkçası biz de geldiğimiz için çok iyi hissediyoruz.
Çok. <laughs>
Bu deneyimi yaşadığımız için de ayrıca şanslıyız. Şanslıyız çünkü kendi şansımızı kendimiz yarattık. Bundan sonra konuşacak bir şey yok. Söz doğanın. Güneş artık iyice kendini gösterdi. Gün aydı. Havada masmavi olmaya başladı. Bizim için harikulade bir deneyimdi arkadaşlar. Biraz rüzgarın az estiği yere doğru kaçtım çünkü hala daha rüzgarlı yukarısı. Bu arada eğer Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsanız bizce hayatınızın bir bölümünde mutlaka gelip bu deneyimi burada yaşamalısınız. Yani en azından biz böyle düşünüyoruz. Bizim hayalimizdi Nemrut Dağı'nda burada bu güneşin doğuşunu izlemek. Ayrıca bunun batışı da var arkadaşlar ama doğuşu daha cazip. Eğer gelmek isterseniz mutlaka doğuşuna gelin. Az önce söylediğim gibi bizim hayalimizdi buraya gelmek. Bir hayal daha Türkiye'de gerçekleştirdiğimiz için açıkçası çok mutluyuz. Buranın da bir tarihi var. Arkamda da heykeller var. Çok fazla da bilgiye boğmadan arzu ederseniz küçük de olsa bilgi vermek isterim. Nerede niçin olduğumuzu ve bu yapıların neden yapıldığını ufak da olsa bilmek gerekir diye düşünüyoruz. Komagene Kralı 1. Antiochos'un tanrılara ve atalarına minnettarlığını göstermek için 2150 metre yüksekliğindeki Nemrut Dağı'nın yamaçlarına yaptırdığı mezar ve anıtsal heykeller Helenistik dönemin en görkemli kalıntılarından birisi güzel insanlar. Anıtsal heykeller Doğu Batı ve kuzey teraslara yayılmış, eski çağlarda Komagene olarak anılan bölge 1. Mitridates tarafından bağımsız bir krallık kurulmuş. Krallık onun oğlu 1. Antiochos döneminde önem kazandığını biliyoruz. Milattan sonra 72 yılında Roma'ya karşı yapılan savaşın kaybedilmesinin ardından krallığın bağımsızlığı sona ermiş. Heykeller Helenistik, Pers sanatı ve Komagene ülkesi özgün sanatı harmanlanarak yontulmuş. Bu anlamda Nemrut Dağı'na Batı ve Doğu uygarlığın köprüsü denilebilir arkadaşlar. Yavaş yavaş Batı terasa ve diğer kalan yerleri de gezelim. Bakalım daha neler var Nemrut Dağı'nda. Batı terasa geldik arkadaşlar. Tabi burada biraz daha bir tanıdık simalar söz konusu. Hemen solumdaki şahıs Apollon. Burada Mitras diye geçiyor arkadaşlar. Buranın yapıldığı dönemlerde Antik Yunan'la aynı inançları besliyorlardı arkadaşlar. Yani Herakles de var. Yani Herakles'i biliyorsunuz, şu bildiğimiz meşhur Herkül. Ege bölgesinde neredeyse bütün antik kentleri gezdik ama böyle bir kabartmayı görmemiştik tabii ki. Apollon da farklı bir biçimde burada bizi selamladı. Burada heykellere bakarken özellikle gözleri dikkatinizi çekmek isterim arkadaşlar. İsteselerdi göz bebeklerini de yapabilirlerdi fakat yapmamışlar. Buradaki asıl amaç cinli videolar falan izlemişsinizdir işte dabbe mabbe bilmem ne. Orada nasıl oluyor mesela, cin bir insanın içine girince gözleri, göz bebekleri yok oluyor ve bembeyaz oluyor. Burada da heykellerde sahnelenen aslında budur arkadaşlar. İşte tanrıların bakın gözleri bu şekilde, göz bebekleri yok. Onlar her şeyi görebiliyorlar. İnsanı en çok kitleyen duygulardan birisi korku. Bu da tabii binlerce yıldır bilindiği için korkuyu salmak, inancı da iyice yaymak için arkadaşlar gözleri kullanmışlar. Gözler zaten birçok şeyde de ifade ediyor. Burada direkt gözümüze çarptı.
Way berlasho waxaan ahay bukaan baad kala cunayo ambiyaha dayaynoo sidii nef bukaanan bartawaal alla beerkay maxay yartu bilici lahay.
Tabi Nemrut Dağı bununla sınırlı kalmıyor arkadaşlar. Şu anda Arsemia ören yerine geldik. Burada küçük bir patika yolu var. Enteresan bir yer burası da. Komagene Krallığı hakkında öğrenecek çok şey var. Hadi keşfedelim Arsemia'yı.
Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray, alla beerkay maxay yartu bilici lahay.
Yartu bilici lahayd alla beerkaay maxay yartu bilici lahayd.
Mitras kabartmasının olduğu yere geldik. Açıkçası arkadaşlar buranın kültürü hakkında çok fazla bir bilgiye sahip olmadığım için hemen yandan biraz okuyacağım. Hepimiz de bilgilenelim bu anlamda. Kabartma üzerine işlenen figürün başında Pers Krallığı başlığı olan tiara bulunmakta. Tiara'nın tam arkasında ışınların saçıldığı bir güneş kursu yer almakta ve burada bir Pers tanrısının betimlendiği gösterilmektedir. Zaten bu birçok mitolojide de veya birçok fresklerde de görüyorsunuz arkadaşlar. Genelde bir şey tanrısalsa arkasında güneş oluyor. Örneğin mesela Hazreti İsa'nın da fresklerine baktığınızda arkada güneş olur. Ayrıca bir ipucu daha vereyim. Bazı dünya liderleri hala daha da mevcut olanların arkasında da ya yıldızlı bir şekilde güneş olur ya da sarımsı bir yuvarlak olur. Bu da kendilerini tanrısal hissettikleri için bunu koyarlar. Çok eski bir semboldür çünkü. Burada da bu betimlenmiş. Gözümüzden kaçmadı değil, ayrıca enteresan bir deneyim oldu.
Nafta beherka iyo bogga igaaga mudan ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan. Naftan beherka iyo bogga igaaga mudan ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan. Baaqinahaan diriyo baalinan baafiyaba
Arkamda çok acayip iki tane kabartma var arkadaşlar, görüyorsunuzdur. Bir tanesi yarım kalmış. Tabi burası zamanında çok kutsal bir şehir olarak gözüküyordu arkadaşlar. Genelde kutsal yapıları tepelere koyarlar. Nedeni çilekeş işte, yani çıkıyorsun yukarı, o çileyi çekiyorsun, tanrılarına duanı ediyorsun ve ondan sonra da tanrılar bunu kabul ediyor. Çünkü sen o kadar yolu bunlar için gelmiş oluyorsun. 3 aşağı 5 yukarı zaten dinlerde mantık budur. Daha bakarsınız uzak doğu felsefesine bile keşişler ta yukarı tırmanır. Biraz daha inzivaya çekilmek için. Aynı benzerini Hristiyanlıkta da görüyoruz. Peki Arsemia hakkında biraz bilgi verecek olursak, Komagene Kralı 1. Antiochos'un atalarından Arsames tarafından M.Ö. 3. yüzyılda Kahta Çayı'nın doğusunda kurulan Arsemia Antik Kenti Krallığı'nın kutsal alanı ve yazlık yönetim merkezidir. Kentin kuruluşu ve işlevi sonrasında yapılan düzenlemeler hakkında bizzat 1. Antiochos aktarmıştır. Onun Herakles ile tokalaştığı 3. kaidenin yanındaki kayalıkta yer alan yazıtı bu bilgilerin günümüze kadar ulaşmasını sağlamış. Arzu ederseniz bir sonraki durağımıza doğru yavaş yavaş ikileyelim.
wixii baday buuqlaanaa sawiro. Baaqinahaan diriyo baalinan baafiyaba wixii baday buuqlaanaa sawiro.
Way beerlasho waxaan ahay bukaan baad kala cunayo.
Nemrut'tan böyle şapkalar aldık. Köydeki ablalarımız yöresel böyle şapkalar yapıyorlarmış. Yeni kalenin olduğu yere geldik. Dışarıdan çok estetik duruyor. Gerçekten surları çok hoş duruyor. Bunu buraya nasıl inşa etmişler, inanılmaz görünüyor. Kaleye giriş yeri yok sanırım. Çünkü dışarıdan göründüğü kadarıyla sadece surları kalmış. Gidiş yolu da yok. Bayağı bir tepede. Biz de dışarıdan onun müthiş görüntüsüne doyduk. Şimdi rotamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd, yartu bilici lahayd. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd. Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd, yartu bilici lahayd. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd.
Roma döneminin en müthiş sanatsal mimarilerinden bir tanesi olan Cendere Köprüsü'nün olduğu yere geldik arkadaşlar. Ya bu nasıl bir köprüdür? Gerçekten böyle görür görmez bizi büyüledi. Daha önce de böyle tarihi köprülere gittik. Yalnız bu diğerlerinden çok çok daha farklı. Köprünün iki girişinde çünkü iki tane sütunları var. Sütunları olan bir köprü daha önce bize hiç denk gelmedi. O yüzden bu bizim en farklı gördüğümüz köprülerden birisi. Biri ana kemer ve biri tahliye kemeri olmak üzere iki kemerden oluşan köprü. Her biri tonlarca ağırlıkla olan düzgün kesme taşlardan yapılmış. 7 metre genişliğinde, 30 metre yüksekliğinde ve 120 metre uzunluğunda olan köprünün en ilginç mimari özelliği harç kullanılmadan yapılmış olması. Buna dikkat çekelim dostlar. Hiç harç kullanılmadan yapılmış bir köprü. Her iki tarafından rampa biçiminde yükselerek orta kısımda birleşmekte. Bu özellik köprünün hem statik olarak dayanıklılığını arttırıyor hem de köprüye anıtsal bir görünüm kazandırıyor. Yani hiç harç kullanılmadan yapıldığını öğrenince bile insanın tüyleri diken diken oluyor. Hemen altından da çok hoş bir akarsu akıyor. Biz şimdi bu tarihi köprünün tadını çıkartacağız. Aynı zamanda da burada müthiş fotoğraflar çekileceğiz. Fotoğraf demişken de bizi de Instagram hesabımızdan takip etmeyi unutmayın.
Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd, ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray.
Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd, yartu bilici lahayd, alla beerkay maxay yartu bilici lahayd.
Adıyaman tarih yapraklarında son sayfamız olan Karakuş Tümlüsü'ne geldik arkadaşlar. Burası bizim artık son yerimiz olacak. Karakuş Tümlüsü şöyle ki Komagene Kraliyet ailesinin kadın anıt mezarıymış arkadaşlar. Çok enteresan, böyle bir yapıyı ilk defa görüyoruz. Şöyle bir etrafında tavaf ediyorsunuz. Yaklaşık 3-4 tane direk var burada da. Üzerinde bir kuş var. Bunlar da yaklaşık bazıları 10, bazıları ise 20 metre civarında dostlar. Oh! Çok yoruldum vallahi, ben de çok yoruldum. Güneş de iyice başımıza geliyor. Haydi ikileyelim.
Adıyaman bizim için güzel bir deneyim oldu. Hem gözümüz, hem gönlümüz, hem de karnımız doydu. Gerçekten güzel geçti bizim için. Adıyaman'da neyi gözden kaçırdık, ne yemeliydik, ne içmeliydik, nereye gitmeliydik? Bize tavsiyelerde bulunursanız yorumlarda bir dahaki seferde Adıyaman'a geldiğimizde mutlaka telafi ederiz canlar. Adıyaman videomuzu öncelikli olarak bize Adıyaman'da destek olan arkadaşımız Ali'ye ve ailesine, sonra da tüm Adıyaman halkına armağan ediyoruz. Seyahatlerimizin devamı için katıl butonundan bize destek olmayı, aynı zamanda da kanalımıza da abone olmayı unutmayın canlar. Bir sonraki bölümde nerede olacağız, nerede olacağız? Yine buralarda olacağız ama bakalım hangi şehirde olacağız? Sürpriz olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiler.